Geçtiğimiz günlerde haber bültenimizde yer alan Sarıyayla Barajı için hibe dediler borç çıktı başlıklı haberiyle alakalı Akçakoca Belediyesi'nden açıklama geldi. Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz tarafından yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı.
Son geçen haftadan itibaren bizim Akçakoca'nın su barajıyla ve arıtma tesisiyle ilgili piyasada bilgisizce söylenen laflar var. Bu lafların doğruluğunu anlatabilmek için AK Parti ilçe başkanı ve yönetim kurulu üyeleri ve Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Mustafa Bey ile hep beraber Cumhur İttifakı olarak istişare yaptık. Ve bu istişare neticesinde bu yanlış bilinen bilgilerin piyasanın, kamuoyunun doğru bir şekilde algılaması için böyle bir basın toplantısını, açıklamasını uygun bulduk. Biliyorsunuz 2004-2009 dönemi Akçakoca Belediye Başkanı Nazmi Çiloğlu döneminde başlatılan Fikret Başkan ve Cüneyt Başkan'ın dönemlerinde devam eden Akçakoca ilçesi içme suyu barajı ve temiz su arıtma tesisi borçları hakkında yerel basın organlarında çıkan haberlerle ilgili kamuoyunun doğrudan bilgilendirilmesi adına açıklama yapma durumu hasıl olmuştur. Söz konusu yatırımlar Devlet Su İşleri tarafından yapılan doğrudan devlet yatırımı olup Devlet Su İşleri'nin ülke genelinde yapmış olduğu gibi iş bitimi sonrası yapılan protokolle Akçakoca Belediyesi'ne devri yapılmıştır. Böylesine büyük devasa projeleri bütçe kaynaklarında sınırlı olan bizim gibi belediyeler tarafından yapılmasının mümkün olmadığı durumlarda devlet tarafından yapılır ve yatırım maliyetleri o belediye 30-40 yıllara yayılan borçlanma karşılığı tahakkuk ettirilir. Söz konusu Nazmi Çiloğlu Sarıyayla İçme Suyu Barajı ile temiz su arıtma tesisinin toplam 80 milyonu bulan yatırım maliyeti belediyemize 30 yıl vadeli olarak tahakkuk edilmiştir. Nazmi Çiloğlu'na Sarıyayla Barajı'nın devreye girmesiyle birlikte Akçakoca ilçemiz uzun yıllar su problemlerinin yaşanmaması hedefleniyor. Kamuoyuna saygılarla duyurulur. Biliyorsunuz ki bu barajlar konusu sadece bu döneme ait değil, geçmiş dönemden beri aynı şekilde devletin protokollerinde bu şekilde yapılıyor. Yani 10 yıl önce de, 20 yıl önce de aynı şekilde yapılıyordu. Bunu kamuoyunun bilmesini uygun buluyoruz. Çünkü farklı dedikodulara meal vermemek açısından. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Şu algıyı da yani benim dönemimle veya benden önceki dönemle ilgili düşünmeyin.
Dediğim şey, belediyeciliğin temel esas şeylerinden birisi, biz burada devletin çıkartmış olduğu kanunlarla halkın istek ve taleplerinin o kanunlarına uygunluğu şeklinde onlara hizmet etmekle mükellefiz. Yani burada yapılan ihaleler olsun, işte imarla ilgili veriler olsun, bunları biz kafamıza göre yapamıyoruz. Bunların belli bir standart, devletin bizden istediği kurallar var. Bu kurallara uymadığınız şekilde hiçbir şekilde yapamazsınız. Yani öyle ben işte su şeylerini kaldırıyorum, buraya koyuyorum. Böyle bir dünya yok burada. Belirli prensipler var. O prensipler dahilinde gideceksiniz. Mesela ben bile belediye olarak şimdi o Samsun'un oradan, limanın oradan mesela yol geçireceğim. Bu sahil yoluna başlayacağım Allah nasip ederse. Onun için bile Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan izin yazısı bekledim 6 ay ve geldi sağ olsunlar. Yani biz bile oraya gidip de sabahleyin kalkalım hadi burada bu yolu açalım diyemiyoruz. Bunun bir izin yerleri var. O mekanizmalara başvuruyoruz. O mekanizmalardan gelen cevaplara göre hareket ediyoruz. Aşmamız gereken veya bir başka şekilde formülize edilebilecek bir durum varsa onu da yani üst yetkililere bildiriyoruz. Oradan gelen taleplere göre yapmaya çalışıyoruz. İşin aslı bu. Yani öbür türlü hibe konuları genelde devlette veya Avrupa Birliği'nde veya Dünya Bankası'ndan alınan konularda her şeyde tam %100 hibe şeklinde olmaz. Bazısında %50 olur, bazısında %25 olur. Gerisi işte 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl ama faizi veya liboru çok düşük. Yani o para aslında bir nevi bedava verilmiş gibi bir para gibi olur. Eğer sizin belirli bir kaynağınız varsa o hibe yerine geçer. Devletin işleyişinde böyle bir, yani tamamen hibe dediği nadir şeyler vardır. Onlardan da yakalayabilirseniz onlardan da alabilirsiniz. Ki bizim başvurularımız var mesela. %50'si hibe, %50'si işte 20 yıl ödemeli gibi veya 5 yılı ödemesiz işte 20 yıl, 25 yıl gibi, bunlar ucuz paralar denir. Yani ekonomide böyle paraları bulmanız mümkün değil. Yani. Devlet size bu konularda yaptığınız yatırıma göre şey veriyor. Mesela güneş enerjisiyle ilgili bir başvurumuz var. Mesela şu anda onlarda hibe olayı kalktı tahmin ediyorsam. Ama nedir? Oradaki hibe nedir? İşte siz güneş enerjisinden yıllık diyelim ki 2 trilyon para kazanacaksınız. Ama size devletin verdiği para diyelim ki 10 milyon. Bunu size yaymış 15 yıla. Sen bu 2 milyondan zaten 3 yılda o devletin parasını ödüyorsun. Gerisi sana hibe kalmış oluyor. Eğer senin yaptığın yatırım bu tip geri dönüşsüz yatırımlar olursa işte o hibe olmaktan çıkıyor. O zaman memlekete zeval olmaya dönüyor.